Kim ne derse desin arkadaş, temizlikte üstüme tanımıyorum. Vallahi billahi bu nasıl delice bir temizliktir. Bu nasıl bir böyle iştahlı bir temizliktir. Ya Rabbi, ayna kimin parlatmışım bak sabunluklarımın üstünü bile. Camlarımı ovalamışım parlatıcılarla, krem temizleyicilerle. Ya her gün yıkandığım banyo. Maşallah subhanallah, giderine bak, yemin ediyorum tıraş bıçağını al üstünde tıraş ol. Klozetimin içi her kenarlarını. Yerini ovalamışım iki kere, ondan sonra kurulamışım, mis gibi olmuş. Bak şöyle yıkayayım da parlasın. Oh, şimdi kendime geldim. Yarın yine terasta tadilat var. Biraz psikolojim bozuk, biliyorsunuz ki evde usta olduğu zaman ben cinleniyorum ama evim neyse ki toplu. Son çamaşırlarımı da makineye atayım. Yarın inşallah bütün işim bitecek ama evim genel olarak temiz tabii ki de. Şöyle bir üstün körü sileyim. Şimdi bir çay demleyeyim, kendime geleyim. Ele hoş, ele hoş.